Daha geçen hafta bu kürsüden Sayın Erdoğan'a, eşe, dosta, yandaşa milyonları dağıtıp geçinemeyen vatandaşa gelince sabır öğütlemenin vicdansızlık olduğunu söylemiştim. Nitekim Sayın Erdoğan geçtiğimiz hafta sonu Malatya'ya gitti ve ülkemizin gerçeğiyle yüz yüze geldi. Bir vatandaşımız eve ekmek götüremiyoruz deyince durumu abartılı buldu. Dertli vatandaşa al sen keyif çayı iç dedi. İşte size vatandaşına yabancılaşmış bir iktidarın ve onun başındaki insanın geldiği son durum. Gerçekten ibretlik. Yazıklar olsun. Dolar sekiz lirayı geçmiş, euro on liraya yürüyor. Bu tabloya bakınca senin keyif çayı içesin geliyor mu Sayın Erdoğan? Gençlerin, gençlerin yaklaşık üçte biri işsiz, üçte ikisi memleketten umudunu kesmiş. Onların yüzüne bakınca senin keyif çayı içesin geliyor mu Sayın Erdoğan? Açlık sınırı asgari ücreti geçmiş. Yoklukla boğuşan vatandaşına bakınca senin keyif çayı içesin geliyor mu Sayın Erdoğan? Benim gelmiyor, sizin gelmiyor, bizim gelmiyor. İyi Parti mensuplarının aklına keyif çayı içmek gelmiyor Sayın Erdoğan. Bu cefakar milletin de keyif çayı içmek aklına gelmiyor Sayın Erdoğan. Dava arkadaşlarım, bizim kitabımızda bir babanın eve ekmek götüremiyoruz demesi iktidar için mahcubiyet meselesidir. Bizim kitabımızda bir babanın bu çaresizliği al sen keyif çayı iç diyerek geçiştirilecek bir durum değildir. Bizim kitabımızda bir vatandaşımız evine ekmek götüremiyorsa yanına gidilir, derdine derman olunur. Bizim siyaset anlayışımız budur. İyi Parti'nin hizmet anlayışı budur. Ama onlar bunu anlayamaz. Çünkü AK Parti'nin siyaset anlayışı zenginliği paylaşma değil, fakirliği yönetme anlayışıdır. Çünkü AK Parti'nin siyaset anlayışı milletin çaresizliğini siyasi kazanım olarak görme anlayışıdır. Evine ekmek götüremeyen kardeşime keyif çayı içmeyi tavsiye eden gerçeklik çarpılması, bir diğer ismiyle de perspektif çarpılması da işte bu anlayışın tezahürüdür. Çaresiz vatandaşa keyif çayı veren utanmazlık, o beş müteahhitten biri biraz ağlayınca ne yaptı hatırlıyor musunuz? beş yüz milyon liralık vergi borcunu tek kalemde sıfırladı. Yandaş müteahhitini milletinden daha çok düşünen bir anlayış bizi elbette anlayamaz. Sayın Erdoğan, o çayı biraz da senin şu kodamanların içse olmaz mı? Türkiye'nin zenginliğinden, Türkiye'nin zenginliğinden biraz da alın teriyle, namusuyla çalışan işçi kardeşim, emekli kardeşim, memurlarımız, işsiz gençlerimiz faydalansa olmaz mı? Elbette olur. Çok da güzel olur. Ama bunlar Sayın Erdoğan'ın siyaset anlayışıyla olmaz. Aziz milletim, bu iktidarın senin dertlerini umursadığı yok. Bu iktidarın senin sorunlarını çözeceği de yok. Bu iktidarın memlekete, memleketi düze çıkaracağı da yok. Ama merak etme, onlar yoksa biz varız. Az kaldı, İYİ Parti her geçen gün büyüyor. Onların yapamadığını biz geleceğiz, biz yapacağız. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, dünyayı esir alan pandemi bir gerçeği bir kez daha gözler önüne serdi. Tarımın, gıda üretiminin ve gıdaya erişimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. Anlamamakta ısrar edenler olsa da bu bir gerçek. Türkiye'yi ithalata bağımlı hale getiren politikaları yıllardır eleştiriyoruz. Pandemi sürecinde bu konuda ne kadar haklı olduğumuz daha iyi anlaşıldı. Daha ilkokul sıralarında öğrendiğimiz bir gerçek vardı. Türkiye tarım ve gıdada kendine yetebilen ender ülkelerdendi. Ama maalesef son on beş yıldır uygulanan politikalarla bu gerçekte artık hayal oldu. Kendi üreticisini görmezden gelip el alemin çiftçisini, besicisini zengin eden AK Parti hükümetleri sonunda buğday ambarı Anadolu'yu buğday ithal eder hale getirdi. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Kayseri ve Bolu'daydık. Et ve süt üreticilerine bir dokunduk, bin ah işittik. Kurban Bayramı'nda dağıtılan etle bir sonraki bayrama kadar idare etmek zorunda olan aileler gördük. Bitişindeki tarım alanına TOKİ göz koyduğu için bu yıl ekim yapmayacağını söyleyenleri gördük. Hayvancılığın ve süt üreticilerinin halinin perişan olduğunu gördük. Biz söyleyince kızıyorlar, biz söyleyince havaya bakıp ıslık çalıyorlar. Kulaklarını tıkasalar da, gerçeklerden kaçmaya çalışsalar da milletin sesini o sağır kulaklara er ya da geç duyuracağız. Hiçbir siyasi unvanı olmayan üreticilerimizin durumunu ve taleplerini dinledik. Şimdi iktidara soruyorum. Bu şartlarda et ve süt üreticileri ne yapsın?
Ben dolara bakmıyorum, dolardan bana ne diyen damat bakanın ekonomi politikasıyla yem fiyatları son bir yılda yüzde elli arttı. Yerli ve milli ekonomi dedikleri yol haritasıyla tarım ve hayvancılığımız ithalata bağımlı hale geldi. Türkiye son on yılda canlı hayvan ve kırmızı et ithalatına on milyar dolar ödedi. Geçen yıl yedi Kasım iki bin on dokuzda Sayın Erdoğan zorunlu olmadıkça et ithalatı yapılmayacağını söylese de o zamandan bu zamana et ithalatına bir milyar dolar ödedik. Döviz arttıkça maliyet artıyor. Maliyet arttıkça süt üreticileri pes edip hayvanlarını kesiyor. Ve bu döngü Türkiye'yi daha fazla ithalata bağımlı hale getiriyor. Bu sistemin başında ise ekonomi gurusu damat bakanla parlak zekasıyla göz dolduran Tarım Bakanı olunca işler iyice çiçinden çıkılmaz hale geliyor, çığırından çıkıyor. İşin daha da kötüsü yem ithalatına ödediğimiz para hayvan ithalatına ödediğimiz paradan çok daha fazla. iki bin on dokuz yılında yem ithalatına beş milyar dolara yakın para ödedik. Yani Türkiye'nin toplam tarım ürünleri ithalatının üçte birini yem ithalatına ödedik. Sırf G D O'lu soya ithalatına ödediğimiz para bir milyar dolar. Peki sizce AK Parti'nin bir yem politikası var mı? Elbette yok. Oysa ithalata ödenen bu para daha en başından yerli besiciye, üreticiye verimliliğini arttırmak için verilseydi, Türkiye hem kendi kendine yeten bir ülke olmaya devam ederdi, hem de yakın bölgenin kırmızı et ve canlı hayvan tedarikçisi olurdu. Daha önce olduğu gibi. Peki başka ne yapıldı? Et ve Süt Kurumu'na kırmızı et fiyatını düşürmek için milyarlarca lira harcatıldı. Yüzden fazla mağaza açıldı. Et fiyatları ucuzladı mı? Hayır. Yerli üreticimiz sektörden çekilmek zorunda kaldı mı? Evet. Sonuç ne oldu? Üretimi değil, ithalatı destekleyen bu rant politikasıyla hayvancılık çöktü, para yandaşlara gitti. Kayseri'den Urfa'ya, Trakya'dan Karadeniz'e bütün bölgelerimizde kırmızı et üreticileri iflasın eşiğine geldi. Süt üreticilerinin durumu daha da içler acısı. Bugün üretici olarak bir kilo sütle bir nokta üç kilo yem alamazsanız ayakta duramazsınız. Biz iktidarda olsaydık ilk iş çiğ süt fiyatına desteği en az elli kuruş arttırırdık. Ama maalesef sütün fiyatı için üreticinin fikri alınmıyor. Ulusal Süt Konseyi var ya, öyle bir süt konseyi ki on iki üyenin dokuzunun ineği yok.
Yanlış duymadınız. Dokuzunun ineği yok. Sorsan ineği tarif edemez ama bu muhteremler sütün fiyatını belirliyor. İşte size iktidarın çiftçimizi, besicimizi, süt üreticimizi düşürdüğü durum. Tarlalar sahipsiz, hayvanlar azalıyor, yem ateş pahası. Çocuklar evde taş mı yesin Sayın Erdoğan?